Hayatımızda sahip olduğumuz güzellikleri fark etmek, şükretmek ve minnet duymak, içsel huzurun ve bolluğun en güçlü anahtarlarından biridir. Eğer bu şükür olumlamalarını yirmi bir gün boyunca düzenli olarak tekrar edersen, hayatında büyük bir dönüşümün ve mucizelerin kapısını aralayabilirsin. Çünkü şükür, sahip olduklarımızı çoğaltır, kalbimizi hafifletir ve ruhumuzu ışıkla doldurur. Şimdi bu çok güçlü şükür ve minnet olumlamalarını benimle birlikte tekrarla. Hayatıma kattığı her nefes için şükrediyorum. Bugünümün güzelliklerine şükrediyorum. Kalbimin attığı her an için minnettarım. Ruhumun bana sunduğu rehberlik için şükrediyorum. Sağlığım için şükrediyorum. Bedenimin gücü ve dayanıklılığı için şükrediyorum. Sevdiklerimin varlığı için minnettarım. Bana öğretiler sunan tüm deneyimler için şükrediyorum. Önüme çıkan fırsatlar için şükrediyorum. Her gün öğrendiğim dersler için şükrediyorum. Kalbimdeki sevgi için şükrediyorum. Bolluk ve bereketin yaşamıma aktığı için şükrediyorum. Yuvam için şükrediyorum. Yiyeceklerin soframda olmasına şükrediyorum. Ruhumu iyileştiren doğa için şükrediyorum. Geçmişimden öğrendiklerim için şükrediyorum. Şu anda sahip olduğum huzur için minnettarım. Karşıma çıkan iyi insanlara şükrediyorum. Zorlukların bana kattığı güce şükrediyorum. İçimdeki sabır ve dirayet için şükrediyorum. Her yeni günün bana sunduğu başlangıca şükrediyorum. Hayallerimi gerçekleştirme gücüm için şükrediyorum. Bana rehberlik eden sezgilerime şükrediyorum. Evrenin bana sunduğu mucizeler için şükrediyorum. Bana verilen ikinci şanslar için şükrediyorum. Yaşam yolculuğumda öğrendiğim bilgelik için şükrediyorum. Hayatıma giren sevgi dolu anlara şükrediyorum. Güldüğüm her ana şükrediyorum. Kalbime dokunan hatıralar için şükrediyorum. Şu an var olmanın hediyesine şükrediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ettiğim için şükrediyorum. Ruhumun ışığına şükrediyorum. Tüm varoluşa, yaşamıma ve bana verilen her nimete sonsuz şükrediyorum. Unutma, şükür hayatının ritmini değiştirir. Her gün minnetle tekrar ettiğim bu sözler, ruhunu hafifletir, kalbini açar ve sana mucizelerin kapısını aralar. Şükretmeye devam et, mucizeler seni bulacak. Eğer bu tarz olumlamaların gücünü hayatına katmak istersen, takipte kalmayı ve destek olmayı unutma. Çünkü şükürle açılan kalp, her zaman bollukla dolar.